Türkmen futbolunun yükselen değeri Arkadağ Futbol Kulübü, Suudi Arabistan takımı El Nasır'la oynayacağı karşılaşma öncesinde uluslararası bir medya forumuyla dünyaya tanıtıldı. Forumda on bir Şubat'ta Aşkabat'ta oynanacak Asya Futbol Konfederasyonu Şampiyonlar Ligi son on altı turu maçı öncesi beklentiler ve hazırlıklar masaya yatırıldı.
Türkmen Futbol Kulübü Arkadağ, Olimpiyat Köyü Uluslararası Yayın Merkezi'nde düzenlenen bir medya forumunda tanıtıldı. Türkmenistan ve farklı ülkelerden spor yöneticileri, gazeteciler ve uzmanların katıldığı forumun odağında Arkadağ Futbol Kulübü'nün uluslararası yolculuğu vardı. Arkadağ Futbol Kulübü'nün on bir Şubat'ta Aşkabat'ta El Nesir'le oynayacağı karşılaşma, Türkmenistan'ın dünya yıldızlarını ilk kez ağırlayacağı tarihi bir spor etkinliği olarak görülüyor.
Arkadağ futbol klubumuz on bir.
on bir Şubat'ta kırk beş bin kişilik Olimpiyat Stadyumunda oynanacak bu karşılaşma Türkmen futbolu için yeni bir dönemin başlangıcıdır. Arkadağ Kulübü'nün kısa sürede elde ettiği ulusal ve uluslararası başarılar bu sürecin ne kadar sağlam temeller üzerine kurulduğunu gösteriyor.
iki bin yirmi üç yılında kurulan Arkadağ Futbol Kulübü üst üste lig ve kupa şampiyonluklarıyla dikkat çekti. iki bin yirmi beşte kazanılan A F C Challenge Cup zaferi ise kulübü Asya'nın en üst futbol sahnesine taşıdı.
From uh, Turkmenistan and from the region in general, and as well as.
Arkadağ Futbol Kulübü'nün kısa sürede böylesine büyük başarılar elde etmiş olması gerçekten çok etkileyici. Yerel yeteneklerin geliştirilmesine yönelik oldukça sağlam bir stratejiye sahipler. Bu da genç futbolcuların yetişmesi ve belki de gelecekte Asya şampiyonlarına veya Dünya Kupası'na katılmaları için fırsat sunuyor.
Foruma katılan yabancı uzmanlar organizasyon kalitesinin ve gönüllü katılımın da altını çizdi. beş yüzü aşkın gönüllünün görev alması Türkmenistan'ın spor organizasyonlarında ulaştığı seviyeyi ortaya koydu.
Bu maç yalnızca bir spor müsabakası değil, Türkmen sporunun attığı emin adımların, kazandığı tecrübenin ve uluslararası alanda ulaştığı saygınlığın göstergesidir. Spor, burada dostluğun ve barışın ortak dili haline geliyor.
on bir Şubat'ta oynanacak karşılaşmada Cristiano Ronaldo başta olmak üzere dünya yıldızlarını kadrosunda barındıran El Nesir, Türkmenistan'da ilk kez sahaya çıkacak.
Türkmen futbolunyň taryhynda bolup geçen bu wakany halkara ýaýmak maksady bilen daşary ýurtly kärdeşler Türkmenistana geldiler.
Türkmenistan televizyonları çok sayıda ekiple bu futbol şöleninin ekranlarda izleyiciyle buluşması için her türlü desteği sağlamıştır.
On fewralda eýýäm biz Aşgabat şäherine ýaňy Aşgabat.
Karşılaşmanın uluslararası alanda yayılımı ve başarıya ulaşması noktasında bu desteğimiz sürecektir.